Koalalar Avustralya'nın kuzeydoğusunda yaşarlar. Özellikle vatanlarından çıkartılıp başka bir yere götürülmemişlerse Avustralya dışında başka bir yerde bulunmazlar. Okaliptus ağacının yaprakları koalaların tek besin kaynağıdır. Yapraklarını yiyerek beslendikleri okaliptus ağaçlarında aynı zamanda yaşamlarını sürdürürler.
Bir okaliptüs ağacında birkaç koala ailesi bulunabilir. Ağacı apartman gibi kullanırlar, hepsinin ayrı yeri ve katı vardır. Erkek koalanın göğsünde koku üreten salgı bezleri vardır. Yerlerini kokuyla işaretlemek için bu salgı bezlerini kullanır. Her koalanın ayrı bir kokusu olduğu gibi bu kokuyla belirlediği ayrı bir şahsi dalı vardır. Ağacın diğer bölgelerinde yaşayan koalalardan biri herhangi bir anne yavru ikilisinin yanına yaklaşınca yavru koala korkar ve kendini güvende hissetmek için hemen annesinin sırtına çıkar. Koalalar birbirlerinin bölgelerine girdiklerinde küçük kavgalar çıkabilir. Avustralya'da okaliptüs ağacının 600'den fazla türü olmasına karşın koalalar bunların sadece 35 kadarını kullanırlar. Okaliptüs yaprakları bir dizi tıbbi etkiye sahiptir. Yapraklar eterik yağ içerirler. Bu yağ birçok hayvan için öldürücü nitelik taşıyan kimyasallar taşır. Buna karşın koalanın karaciğeri bu maddenin zehrini etkisiz hale getirir. Bir koala her gün yaklaşık olarak 1 kilogram zehirli yaprağı hiçbir problem yaşamadan yiyebilir. Koalaların sahip oldukları karakteristik kokunun kaynağı da bu yağdır. Tüm vücuda sürülen yağın bir kısmı uçmakta, bir kısmı ise vücut içine girmektedir. Bu sayede hayvan korunur, vücuduna yerleşmeye çalışan parazit haşereler kürk içinden yere dökülürler.
Koalanın şaşırtıcı özellikleri bu kadarla kalmaz. Eğer vücut sıcaklığını düzenlemesi gerekiyorsa o zaman da okaliptus bitkisinin hangi yapraklarını tercih etmesi gerektiğini biliyormuşçasına hareket eder. Vücut sıcaklığı düşükse, yani üşüyorsa o zaman feladren yağı içeren yaprakları, tam tersi eğer ateşi varsa sineol içeriği yüksek yaprakları çiğneyerek vücudunun serinlemesini sağlar. Bunun dışında okaliptus yapraklarında bulunan diğer yağlar da kan basıncını düşürür ve kaslarının dinlenmesine neden olur. Okaliptus yapraklarının barındırdığı kimyasal maddeler ağaçtan ağaca değişmektedir. Koala tıbbi bir eğitim almış olamayacağına göre ihtiyaç duyduğu maddenin hangi tür okaliptus ağacında olduğunu nasıl anlayabilmektedir? Bir ağaçta farklı iki tür yaprak bulunduğunu ve bunlardan hangisini yemesi gerektiğini nasıl bilebilir? Elbette koalaya bu seçimi yaptıran, onu bu yetenekle yaratan alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'tır.
Çöl ilk bakışta bomboş ve yaşam için oldukça elverişsiz görünür. Fakat nadiren gruplar halinde yaşayan orikslere, yani Afrika ceylanlarına rastlanabilir. Orikslerin belirli bir yaşam bölgeleri veya barınakları yoktur. Her zaman yolculuk halindedirler. En tecrübeli olan her zaman en önden gider. Arkasından da anneler, hamileler ve gençler gelir. Çöldeki seyrek otlarla, küçük kaktüslerle ve palmiyelerle beslenirler. Küçük kaktüslerle su ihtiyaçlarını karşılarlar. Böylece 6 ay boyunca su içmeden çölde devamlı dolaşarak yaşamlarını sürdürebilirler. Bulutların gidiş yönünü tayin eder ve bu bulutları takip ederler. Böylece yağmurun nereye yağabileceğini anlayıp kendilerine su kaynağı bulabilirler. Toynakları bir tür pusula görevi görür. Toynaklarının altında yere koku bırakan bezler vardır. Böylece gittikleri yolu hiçbir şekilde kaybolmadan aynı şekilde geri dönebilirler.
Genç erkekler çöldeki bazı küçük kurumuş ağaçların dallarıyla boynuzlarını törpülerler. Bu işlemle boynuzlarını kendi aralarında olabilecek olası dövüşler için hazırlarlar. Genç erkekler liderlik alabilmek için bazen boynuzlarını kullanarak grubun lideriyle dövüşler yaparlar. Çünkü sadece liderin sözü dinlenir.